Elinde raks ederken umut, ne altın borsası, ne iktidar tayfası, ne de kuşağına uçkurundan bağlı bu düzen konuşamayacak. Kim konuşacak? Kim konuşacak? Halk konuşacak. Siz konuşacaksınız. Hazır mısınız?
Gelmiş gelen Kürt, Türk, Ermeni, Çerkez, Arap tüm kadınların merhabasını hissedin. Bu merhabada kadınların özgürleşme yolunda, barış yolunda. Merhaba Jinen Azadi, merhaba. Merhaba Jinen Kurd, merhaba. Hum bi xêr hatine, hum bi ser seran re hatine, xêr hatine hevalno. Şimdi de şu an aramızda bulunan Sayın Nizamettin Gül'ü, Sarıcan Belediye Başkan Adayı Sayın Bekir Polat'ı, Karakoçan İlçe Başkanı Efraim Gürbüz'ü, Karakoçan Belediye Eş Başkan Adayımız Sayın Cennet Ayık'ı, Karakoçan Belediye Başkan Adayımız Sayın Burhan Kocaman'ı, Elazığ İl Başkanı Sayın Turan Çelik'i, Yönetim Kurulu üyelerini, Diyarbakır İl Başkanı Zübeyde Sündüz'ü, Parti üyesi Ali Ürküt'ü aramıza davet ediyoruz. Biz inandık, biz bizden biri olsun istedik.
Ya şu ağacın dalını kırabilir misin?
Bizi tanıyan, inancımızı, kültürümüzü, dilimizi yaşayan biri olsun istedik.
O taraftan.
Biz Karakoçan'ın, Karakoçan kadınlarının istediği olsun istedik.
Şimdi de sözü eş başkanımız Cennet Ayık'a bırakıyorum.
Jin û keçên bi rûmet. Merheba ji we re. Şükür, çok şükür ki tepe ber bi azadiyê difire. Tepe ber bi serkeftinê.
Yeterli gelmedi galiba arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi mikrofonu Burhan Kocaman'a bırakıyorum. Sizlerden o da büyük bir alkış istiyor.
Değerli Karakoçan halkı, özellikle Karakoçanlı kadınlar, sizinle gurur duyuyoruz gerçekten. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Bugün bizi yalnız bırakmadınız. Ben inanıyorum Karakoçan halkı kararını vermiş. Karakoçan kadını kararını vermiş. Karakoçan halkı bu sefer vicdanın sesine kulak verecek. Karakoçan'da vicdan iktidar olacak. Bundan çok eminim ben bu sefer. Değerli arkadaşlar, değerli Karakoçanlar, daha önce de söyledim. Biz burada gerçekten hizmet belediyesi olacağız. Söylemiştim. Karakoçan Belediyesi 3-5 kişinin şirketi olmuş. Biz Karakoçan'ı ne yapacağız? Karakoçan Belediyesi'ni bu halkın belediyesi yapacağız. Bundan emin olun.
Biz Karakoçan'a geldiğimizde Karakoçan'daki parti örgütümüzle birlikte ciddi çalışmalar yaptık. Karakoçan'a nasıl layık olabiliriz? Karakoçan'a hangi projeler üretebiliriz? Karakoçan'ın gençliğine nasıl umut olabiliriz? Arkadaşlar çok iyi biliyorsunuz, şu anda Karakoçan gençliğinde de Karakoçan'ın halkında da esnafında da gerçekten gelecek umudu yoktur. Birileri bir 10 yıl içinde Karakoçan'a kara bulut gibi çöktü. Biz bu kara bulutu kaldıracağız. İnşallah Karakoçan hep böyle güneşli olacak arkadaşlar. Ben demişim, size sözümdür. Biz Karakoçan Belediyesi'ne gelince bir partinin belediyesi olmayacağız. Biz halkımızın bize oy versin vermesin, bizim yanımızda olsun olmasın, herkesin belediyesi olacağız, herkese eşit hizmet götüreceğiz arkadaşlar. Ben fazla sözü uzatmadan daha çok yan yana geleceğiz, daha çok konuşacağız. Hepinize büyük saygılar, sevgiler, hepinize çok derin saygılar sunarım.
Başkanımıza bir teşekkür alkışı istiyorum arkadaşlar. Şimdi de sözü tekrardan Sayın Gültan Kışanak'a bırakıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Merhaba. Merhaba Karakoçan'ın onurlu insanları. Merhaba güzel kadınlar. Merhaba yiğit gençler. Merhaba Mazlum Doğan'ın yoldaşları. Selam olsun size. Selam olsun. Değerli halkımız, sevgili gençler, üzerimizde kalmasın. Partimizin heyetleri İmralı'ya her gittiğinde Sayın Öcalan diyor ki, halka selamlarımı götürün. Halk en büyük değerdir. Halkın hizmetkarı olun. 24 saat halk için çalışın. Bu halk her şeyin en iyisine, en güzeline layıktır. Bunun için bizler de Sayın Öcalan'ın hem çözüm Konusunda, hem barış konusunda, hem Kürt halkının özgürlüğü konusunda ortaya koyduğu çabaları destekliyoruz ve sizlere Sayın Öcalan'ın selamlarını sunuyoruz. Değerli halkımız, önemli ve tarihsel bir sürecin içerisindeyiz. Orta Doğu'nun halini görüyorsunuz. Tüm Orta Doğu ülkelerinde taşlar yerinden oynadı ama özgürlükçü bir çıkış, demokratik bir çıkış, halkın yanında halkçı bir çıkış olmadığı için kaoslar, savaşlar devam ediyor. Bizim iddiamız çok büyük. Biz diyoruz ki hem Karakoçan'da, hem Elazığ'da, hem Amed'de, hem Hakkari'de, hem de Kamışlo'da, hem de Halep'te, hem de Şam'da halkların özgür, kardeşçe yan yana yaşadığı bir düzeni istiyoruz. Orta Doğu'da bu iddiaya sahip olan bir tek siyasi hareket vardır. O da bu özgürlük mücadelesidir. Tüm halkların kardeşliğine inanan, özgürlüğe inanan, adalete inanan, herkesin hakkına, hukukuna saygı gösterilmesi gerektiğini söyleyen bir tek siyasi gelenek vardır. O da sizin bu halkın yarattığı siyasi gelenektir. Bu nedenle biz buradan Karakoçan'dan da bir kez daha sesleniyoruz. Biz Karakoçan'da bir belediyeyi, bir iktidarı almak için uğraşmıyoruz. Biz Karakoçan'ın tüm renkleri buluşsun, tüm kimlikleri buluşsun, halk birlik olsun ve gelsin kendi belediyesine sahip çıksın istiyoruz. Şimdiye kadar belediyeleri, yerel yönetimleri bazı küçük grupların çıkarlarına hizmet eden, Ankara'nın siyasetine hizmet eden yönetimler olarak kullandılar. Ama çok şükür 3 dönemdir Kürdistan'ın birçok ilinde ve ilçesinde başarıyla biz halkın yönetimini, halkın gücünü açığa çıkarttık. Bizim bu geleneğin, BDP siyasi çizgisinin yönetimde olduğu bütün belediyeler halkın hizmetindedir, halkın hizmetkarı.
24 saat belediyenin kapısı tüm halkımıza açıktır. Şimdi artık bu geleneği buraya da getirmenin, burada da belediyeyi halka teslim etmenin zamanı geldi. Biz istiyoruz ki sizler Karakoçan halkı birlik olun. Hep beraber bir araya gelin ve deyin ki artık biz hırsızlık istemiyoruz. Biz artık yolsuzluk istemiyoruz. Biz artık rantçılara izin vermeyeceğiz. Biz artık belediyemizi istiyoruz. Karakoçan Belediyesi, Karakoçan halkının hakkıdır. Sizin ananızın ak sütü kadar size helaldir. Gelin artık bu belediyeyi devralın. Değerli halkımız, biliyorum sizler büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla çalışıyorsunuz. Bu konuda biz Karakoçan'a sonuna kadar inanıyoruz ve güveniyoruz. Gençlere güveniyoruz, kadınlara güveniyoruz, esnafımıza güveniyoruz. Bir bütün olarak halkın tüm kesimlerinin böyle bir yönetim anlayışıyla buluşmak istediğini çok iyi biliyoruz. 2004'te sizler burada büyük bir emek ve çabayla halkın yönetimini devralmak için kendinizi ortaya koydunuz. Ama birileri hırsızlıkla, hileyle bu halkın belediyesine bir kez daha engel çıkarttılar. Onun için şimdi daha çok çalışacağız. Öylesine büyük bir fark yaratacağız ki çalsalar bile artık bu belediye halkın olacak. Bu iddiayla çalışmalıyız. Bunun için seferber olmalıyız. Ve hırsızlara, hile yapmak isteyenlere izin vermeyecek bir örgütlülükle oylarımıza sahip çıkacağız. Ben artık bu seçimde sizlerin bu konuda da güçlü bir hazırlık içerisinde olduğunuzu, oyumuza sahip çıkmak için seferber olduğunuzu biliyorum. Şimdiden hepinize emeğini için teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Değerleriyle bugüne kadar kendisini taşımıştır. Kürt halkı İslamiyet'i ilk kabul eden ve İslamiyet için, değerleri için mücadele eden en değerli, en kadim halklardan birisidir. Kürt halkı Selahattin Eyyubi'nin torunlarıdır. Kürt halkı Seyit Rıza'nın, Şeyh Said'in torunlarıdır. Biz biliyoruz ki Şeyh Said'i dar ağacına götürenler, bu halka zulmü, katliamı reva görenler aynı siyasi gelenek olarak bugüne kadar geldiler. Bunlar tek millet dedi, tek dil dedi, teklediler, teklediler. İnşallah sizler bu sandıkta onları yalnızlığa gömeceksiniz, o sandığa gömeceksiniz. Şeyh Said'e dar ağacını reva görenler, Diyarbakır cezaevinde mazlumları işkenceyle katledenler, Roboski'de halkımızın üzerine bomba yağdıranlar aynı zihniyettir. Bu zihniyeti artık bu topraklardan söküp atmanın zamanı geldi. Biz halkların kardeşliğine, demokrasiye, barışa, inanç özgürlüğüne yürekten inanmış, bunun mücadelesini veren bir siyasi geleneğiz. Bizde ayrımcılık yoktur. Bizde her farklılık zenginliktir. Biz şunu buradan bir kez daha sizlerle birlikte paylaşmak istiyoruz. Sizin sayenizde, halkımızın direnişi sayesinde bu topraklarda artık zalimler yenilecek, zulmedenler yenilecek, mazlumlar kazanacak. Bu seçimde sizler Paris katliamının da, Roboski katliamının da, Rojava'da halkımıza reva görülenlerin de hesabını soracaksınız. Sizler buradan, bu kentten halk adına, kadınlar adına, gençler adına artık haykıracaksınız. Diyeceksiniz ki biz varız, biz buradayız, davamıza da sahibiz, halkımızın davasını da sonuna kadar yürüteceğiz. Halkımıza en iyi hizmeti de biz getireceğiz.
Bu konuda sizlerden ricam, size BDP'li belediyeler hizmet getiremez diyenlere şunu söyleyin. Amed çok uzakta değil. Gidin bakın. Amed'de, Kayapınar'da, Yenişehir'de ne varsa biz daha fazlasını Karakoçan'a yapmak için de söz veriyoruz. Bizimle ne özgürlük konusunda, ne adalet konusunda, ne halkımızın değerlerine saygılı olma konusunda, ne de hizmet konusunda yarışabilecek bir tek rakip görmüyoruz, tanımıyoruz. Biz kendimizle yarışacağız. Sizlerden, Karakoçan halkından da bu iddiayı istiyoruz. Deyin ki biz Amed'le yarışacağız. Biz Diyarbakır'la yarışacağız. Biz orada halkımız nasıl büyük bir özgürlük yürüyüşü, büyük bir hizmet imkanı yarattıysa burada da aynısını ortaya çıkaracağız. Aynı kervana biz de katılacağız. Halkımızın öz yönetiminde en güçlü halkayı da Karakoçan'da kuracağız. Sevgili kadınlar, sizlerden de bir ricamız var. Bu mücadele aynı zamanda kadınların da özgürlük mücadelesidir. Sizler biliyorsunuz partimiz bu seçimlerde eş başkanlık sistemi uyguluyor. Bu kentte artık sizin hesap soracağınız, hizmet isteyeceğiniz iki tane başkanımız olacak. Kadın arkadaşlarımız da istedikleri zaman bu belediyeye gelecekler. Kadın eş başkanımız sizin arkadaşınızdır, sizin yoldaşınızdır. 24 saat sizinle birlikte olacak. Ben biliyorum, kadınlar yerel yönetimlerin kapısının içerisinden giremiyorlar. Kadınlara belediyelerde hiçbir hak verilmiyor, hiçbir hizmet gelmiyor. Artık bu kentte, bu şehirde sizler kadınıyla erkeğiyle el ele vereceksiniz. Her şeyin en güzelini yaratacaksınız. Ve arkadaşlarımız, iki eş başkanımız sizlerin hizmetinde olacak. Sizlerle birlikte Karakoçan'ı baştan aşağı yeniden imar edecekler. Burada Buradan söylüyorum. Arkadaşlarımız bu göreve geldiklerinde yapacakları birinci hizmet bir arıtma sistemi kurmaktır. Bu kentin atık suyunu, kanalizasyonunu derelere akıtan zihniyeti bu kent kabul etmemelidir. 21. yüzyılda yaşıyoruz. Biz Amed'de her köyümüze kanalizasyon götürmek için çalışıyoruz. Koskocaman Karakoçan'da kanalizasyon suları derelere akıyor. Karakoçan bunu hak etmiyor. Sizler bunu hak etmiyorsunuz. Arkadaşlarımız bu hizmeti yapmak için bizden de bir yardım isterlerse, destek isterlerse yanlarında olacağız. Onlarla birlikte olacağız. Hepinizi canı gönülden bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu bir özgürlük kervanıdır. Bu bir halkın yürüyüşüdür. Bu bir hizmet yürüyüşüdür. Karakoçan'dan siz de bu kervana dahil oldunuz. Hayırlı uğurlu olsun. Riya ve Bekir be, Riya ve Bekir be.
Arkadaşlar, büro açılışımızdan sonra Gülten Beş Başkanımız Gülten Hanım'la beraber konvoyumuzla Kovancılar'daki açılışa katılacak.
Hepsi tutan.